İyi ki doğdun Nihat, nice mutlu yıllara. Çocuğundan ağır bir <laughs> göz <laughs> içerdi falan ya. Başladı mı? İyi ki doğdun ya. Hayır, hayır, çok... İyi ki doğdun Nihat, nice senelere kardeşim. Aslı <laughs> mı? Konuşuyor <muyum? gülüyor> Onun adına konuşuyorum. Konuşsana. İyi ki doğdun Nihat. <laughs> <laughs> İyi ki doğdun Nihat. <laughs> <laughs> İyi ki doğdun Nihat. <laughs> <laughs> İyi ki doğdun <laughs> Nihat. Bizim cadı seni seviyormuş, işte olur ya seviyor. İyi ki doğdun Nihat. Niye doğdun Nihat? İyi ki doğdun Mehmet. Tamam. Başladın mı? <gülüyor> <gülüyor> Sen bak, bir üç de bir söyleyelim? Başladı. Mehmet. Bir. bir, iki, üç. <laughs> İyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun Mehmet. İki doğdum Mehmet. Mehmet. Mehmet, iki doğdum Mehmet, doğdum Mehmet, iki Mehmet. <laughs> İyi ki doğdum ya. Mehmet, doğdum doğdum Mehmet. Mehmetciğim, canım kardeşim, doğum günü kutlarım. Seni çok seviyoruz. Kendine dikkat et. İyi ki doğdun Mehmet. Seni tanımıyoruz ama iyi ki varsın. İyi ki doğdun Mehmet. Evet. ki doğdun. 3-2-1

<laughs> başlayalım Mehmet iyi doğdun Allah uzun ömürler versin hadi iyi başlayın iyi ki doğdun Mehmet İyi ki ki doğdun Mehmet İyi ki doğdun Mehmet, mutlu yıllar sana. Ya, evet, mutlu yıllar. İyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun sen. İyi ki doğdun Mehmet. Üç. İyi ki doğdum Mehmet.